Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Evet dostlarım, bugün sizlerle gene çok sorulan sorulardan bir tanesi olan muhabbet kuşu üretiminde mama ne zaman verilmeli, kaç günde bir verilmeli gibi sorular hakkında kendi tecrübelerimiz dahilinde arkadaşlar sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim gelen sorular nezdinde. Şimdi dostlarım, hemen şöyle bir konuya giriş yapalım. Özellikle muhabbet kuşu üretimine yeni başlayan üretici kardeşlerimizden aldığımız soruların en başında gelen bu mama mevzusuna bu tek video ile artık sonlandıracağız ve böylelikle sizler de bundan yararlanmış olacaksınız yeni başlayan arkadaşlarımız. Sizler eğer ki üretim sezonunda değil iseniz güzel kardeşlerim, ne yapacaksınız? Mamayı haftada bir gün, 10 günde bir gün, 2 gün vermeniz üretim sezonu haricinde sizler için yeterli olacaktır. Özellikle dinlenme sezonunda arkadaşlar ben fazla bir mama sunumu kuşlarıma yapmıyorum. Dinlenmede oldukları için onları çok yüklemelerle baş başa bırakmıyorum arkadaşlar. Tabii ki haftada bir gün gene mamamı dinlenme sezonunda da bazen 10 güne de çıkabiliyor, veriyorum. Lakin üretim zamanına geçtiğiniz zaman arkadaşlar burada mama olayı hem yavrularınızın daha iyi gelişmesi, daha çabuk gelişmesi, daha çabuk bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yeme düşmelerini sağlayabilmek amacıyla mamayı arkadaşlar üretim zamanında nasıl vermeliyiz? Yavrularınız çıkmaya başladıktan sonra arkadaşlar bildiğiniz üzere ben sizlere tavsiyem 3 gün vermeniz yönünde. Lakin eğer ki üşenmiyorsanız, ki bu işi yapıyorsanız severek yapıyorsunuzdur. Yavrularınız çıkmaya başladıktan sonra arkadaşlar mümkünse eğer her gün mama vermenizi sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Bunun sebebi dostlar, şimdi ben bazen çok mama yapıyorum. Dostlar bir gün içinde çok mama yapıyorum. Ve bu mamayı ikiye bölüyorum. Sabahleyin işe giderken azar azar bir kısmını veriyorum. Ve akşamleyin geldikten sonra da zaten mamalar bitmiş oluyor. İkinci partiyi dağıtıyorum. Bunu yapmamızdaki sebep anaçlarımızın önünde her zaman bir beslenme olması ve bu beslenme sayesinde de yavruları daha iyi beslemesi arkadaşlar. Siz mamayı verdiğiniz sürece anaçlarımız beslenecek ve beslenecek ki yavruları da güzel bir şekilde arkadaşlar besleyecek. Bu yüzden Kimin ne dediği ya da kimin ne yaptığı değildi arkadaşlar. Tecrübeye dayanarak bunu size anlatıyorum. Emin olun ki yavrularınızda çok iyi bir gelişme ve anaçlarınızda yavruya bakmama gibi bir pozisyonla arkadaşlar karşılaşmayacaksınız. Çünkü daima önlerinde mamaları olacak. Eğer ki gene üretim döneminde dediğim gibi yavrularınız çıkmaya başladı. Her gün mamayı ihmal etmiyorsunuz, veriyorsunuz. Tabii ki bu sizin o anki zamanınıza, durumunuza da bağlı ama benden size tavsiye her gün vermeniz yönünde olacaktır. Bunun da hiçbir zararı yoktur arkadaşlar. Onun da buradan bilgisini vereyim. O şekilde ben yıllardır yapıyorum ve hiçbir zararını da görmedim. Aksine bana çok da yararı oldu. Daha öncelerde yavru bakmayan takımlarda da arkadaşlar ben bunu denedim. Yavru bakmayan bir tanesine bakıp 2-3 tanesine bakmayan gibi böyle takım da oldu. Ne yaptık arkadaşlar? Her gün önünden mamayı eksik etmedik ve böylelikle o takımda arkadaşlar yavrularına çok iyi bir şekilde ondan sonra bakmaya başladı ve yavrularını sağlıklı bir şekilde arkadaşlar strese girmeden yeme düşürdü. Mamayı önlerinden üretim sezonunda yavrulu takımlarınızın eksik etmiyorsunuz. Bu altın kuralı arkadaşlar hiçbir zaman unutmayın. Şimdi gelelim takımlarımızın yavrulama döneminde arkadaşlar yumurtladıktan sonra yuvada tutma durumuna. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi beslenmeye dikkat ediyoruz. Dişimiz yumurtladı ve yumurtaya yatmaya başladı. Bu esnada arkadaşlar dişiyi yuvaya sokmak için dalları değil de dişimizin içeride arkadaşlar beslenmesini bulabilmesi için bir dalları arkadaşlar yuvamızın içerisine koyuyoruz. Böylelikle dişimiz içeride yumurta döneminde yumurtalara yatarken hem oradan besleniyor hem de beslenmek için çıkışlar yapmıyor arkadaşlar. Böylelikle rahat bir şekilde içeride hem beslenip hem de yumurtaları soğutmadan kuluçka dönemini arkadaşlar yavruları çıkartmaya kadar güzel bir şekilde idame ettiriyor. Bu altın kuralı da arkadaşlar kimse söylemez. Onun da ben sizlere bir güzelliğim olsun arkadaşlar. İçeriye sokmak için değil dalları dostlarım, kuşu kuluçkaya yatan dişimizin yumurtaları daha iyi ısıtması, ikide bir dışarıya çıkmaması için de kullanabilirsiniz. Tabii ki yuvaya ilgisi olan dişilerin, tereddüt eden dişileri de yuvaya sokmak için yuvanın içerisine dalları koyarak ne yapabilirsiniz dostlarım? Yuvaya giriş çıkışlarını arttırabilirsiniz. O da ayrı bir mevzu. Bu dalları mevzusunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi her gün mama verdiğiniz takdirde gelelim gene konumuza. Her gün mama verdiğiniz takdirde dostlarım Yavrularınız çok iyi bir şekilde yetişecektir. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde tombiş tombiş arkadaşlar yavrularınız olacaktır. Bilginiz olsun. Herhangi bir beslememezlik, herhangi bir yanlış bir pozisyon asla ve asla olmayacaktır. Bu altın kuralı arkadaşlar unutmayalım. Uygulayabiliyorsanız arkadaşlar elinizden geldiği kadar uygulamaya çalışın. Daha sonrasında da bana teşekkür edeceksiniz. Bu mama mevzusu bu şekilde. Evet dostlarım, şimdi bu mevzuyu kapattıktan sonra her zaman söylediğim gibi birkaç video önce de sizlere bahsetmiştim. Üretim sezonu arkadaşlar mükemmel geçiyor benim için. Allah'a şükürler olsun. Herhangi bir problemimiz yok. Düşürdüğümüz yavruların çoğunu sahiplendirdik. Ve bizi seçen tüm kuş severlere de buradan bir kez daha çok çok teşekkür ediyorum dostlar. Çarşamba ve cuma günleri arkadaşlar benim kargo günlerim. Çarşamba ve cuma günleri hazırlıyorum kargolarımı ve o iki günden birinde kargolarımı çıkıyorum. Ve gerekli olan tüm bilgileri de sahiplenme yapacak arkadaşlara, dostlara gönderiyorum. Mükemmel bir sezon geçiriyoruz. Gene sizlere bahsetmiş olduğum gibi şimdi tabii ki öbür tarafı göremiyorsunuz. Çok büyük arkadaşlar sürprizler var. İlk önce onu söyleyeyim size. Gerçekten çok büyük sürprizler olacak. Şimdi bir tarafımızı bitirdik. Bu taraftaki üretim bölümümüzü de bitireceğiz. Dostlarım neler yaptık, neler ettik, bunların hepsini arkadaşlar seri şekilde sizlere videolu bir şekilde çekeceğim bittikten sonra. Şimdi dostlar dediğim gibi üretim sezonumuz çok iyi bir şekilde devam ediyor. İlerleyen zamanda herhalde yazı bulur arkadaşlar ya da bir yaz bittikten sonra yazın ortalarında da olur. Çok büyük sürprizler var. Bilginiz olsun. Sizlere de yararı olacak bu sürprizlerin. Özellikle dostlarım kuş sahiplenmek isteyen arkadaşlarımızın fazla da tüyo vermeyeyim ama büyük sürprizler sizi bekliyor dostlar. O yüzden takip etmeyi unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük böyle kısa bir video olsun. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Eğer ki videolarımızı beğeniyorsanız lütfen bizlerin kanalına abone olmayı unutmayın ve desteklerinizden dolayı ben şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Buradan 81 ile arkadaşlar ne yapıyoruz? Tüm kargolarımızı en hızlı, en güvenli şekilde elimizden geldiği kadar, sizlere yetişebildiğimiz kadar çıkartıp göndermeye çalışıyorum. Dostlarım tabii ki artık 81 ilde yetmiyor.
Onu da Instagram'da arkadaşlar gene bir yere bir sahiplendirme yapacağız. Onun da ufaktan bir resmini size göndereceğim. 81 artık yetmedi. Çok çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakanızdan dolayı. Beni takip eden, etmeyen, videolarımızı beğenen, beğenmeyen, kanalımıza abone olan, olmayan tüm kuş severlere buradan selam olsun. Büyük sürprizlere hazır olun diyorum. Umarım her şey hepimizin gönlünce olsun diyorum dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese hayırlı, bol, bereketli üretimler arkadaşlar. Hoşça kalın.